Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, yine bugün en sevilen kutularımızdan birini açıyoruz.
Pembe Çarşı kutusu açıyoruz.
Neden Pembe Çarşım kutusu açıyoruz Fatih?
Çünkü harika Özlem, yepyeni ürünler varmış, yepyeni ürünler gelmiş.
Evet, çünkü yeni ürünler gelmiş.
E açalım Özlem hadi.
Şuradan ben yırttım zaten video başlamadan. Şimdi şöyle.
Oo Özlem, mükemmel.
Evet, her zamanki gibi kutuyu ben açacağım. Fatih abimiz seyredecek.
Özlem, hayır. Taş kağıt makas yapacağız. Hayır, sadece şu jelatini kim açacak?
Oo, olmaz. Ha, tamam. Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Hop, ben açacağım.
Gitti. Hay Allah. Evet. Özlem, ben bu kutu videolarını çok seviyorum. Aa, ya mükemmel yapıyorlar bu.
Woohoo! Gittiği yere mutluluk getirmesi dileğiyle Pembe Çarşı.
Ta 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 tam.
Bak şu minnoşko minnoşko şey uğur böceklerini çok seviyorum ya.
Özlem, içinde çok güzel şeyler var.
Onları ben bunları ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Bilmiyorum, bir tek ben mi yapıyorum? Böyle mesela çiçekte bir yerde bunlardan görünce alıyorum onları, dolaplarımın üzerine yapıştırıyorum.
<laughs> Bu arada Pembe Çarşı'ya ziyarete gideceğiz Özlem.
Yapışıyor çünkü. Evet, bir şey söyleyeceğim ya. Dalyan Muğla değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, Dalyan Muğla. Bu sene
Orada varmış ya. Öve öve bitiremiyor herkes orayı. Yani ben oraya gitmem lazım arkadaşlar, benim oraya. Ya Fatih abiniz gelmese de olur. Aramızda.
<laughs> İnşallah Pembe Çarşı'yı da göreceğiz.
Laf aramızda ben gideyim yani. Şilan'la beraber Dalyan Muğla'ya gitmeliyiz bence, değil mi?
Kesinlikle.
Başka nereye gidelim arkadaşlar? Bu yaz nereye gelelim?
Daradaran daran daran. Hop bir, iki, üç.
Oo, Pembe Çarşı'dan Vak Vak T V'ye kucak dolusu sevgiler.
Instagram adresleri Pembe Çarşı, w w w nokta pembe çarşım nokta com.
Hadi tamam, artık sen gidebilirsin. Videoya giriş yaptın. Teşekkür ediyorum sana.
Gider miyim hiç? Bu noktasında videonun gider miyim?
Gerçekten şu ana kadar yanımda olduğun için.
Gitmem Özlem. Yani hiç kusura bakma.
Fatih, zaten çoğu şeyi bana yolluyorlar. Yani sana hiç hediye yollamıyorlar.
Tabii Özlem, Vak Vak T V'ye ooo, yani gerçekten bir an böyle nufkum tutuldu.
Neden sence? Oo. Yine bir unicorn.
Unicorn.
Unicornlara bayılıyorum. Ben de sizin sayenizde arkadaşlar unicorn delisi oldum ya.
Bir saniye ama.
Başka kimler unicorn seviyor? Herkes seviyor mu mesela? Çok merak ediyorum. Gerçekten ciddi soruyorum. Unicorn sevmeyen var mı? Cidden merak ediyorum.
Özlem, yani ben de çok seviyorum. Kalemi de var burada.
Mükemmel. Kağıtlar çok güzel. Üç tane unicorn.
Of of of.
Şu en güzel. Ama yok, bu daha güzel. Bu mu güzel, bu mu güzel? Karar vermedim.
Bu güzel. Bakayım bunun içerisi neyle?
Aynı hepsinin içi, içi renkli.
Çizgili, çizgili. Oo. Gerçekten mükemmel.
Evet, kalemi de var. Yeni ürünmüş bu.
İlk ürünümüz harika.
Üçlü unicorn not defteri. Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz bunun için.
Bayıldım.
Özlem.
Wow! Fatih şuna bak.
Unicorn temalı bu gerçekten.
Bizim en sevdiklerimizden arkadaşlarımın. Bak böyle bir de böyle asıyorsun çantana. Bak şurada ayıcıklı şeysi bile var yani.
Evet.
Şeysi bile var.
Bir tane de bana verir misin?
Silgiler, silgiler. Sen elinle şöyle yakından göster bunları.
Bakın.
Unicorn silgiler. Unicorn'a bayılıyoruz ya.
Tıtın tıtın tık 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 tık.
Bak hepsi değişik mi renkleri? Evet değişik.
Evet, değişik.
Dört renk bak. Böyle morlu, Pembeli, beyazlı ve mavili unicorn silgiler.
Harika, ben çok beğendim.
Ben de beğendim. O yüzden Fatih, bu ne?
Özlem burası bitme. Gözlük kalem.
Şimdi biz bunu gözlük diye takarız diye ne olur ne olmaz gözlük kalemi yazmışlar Fatih.
<laughs>
Bence haklılar. Çok haklılar. Teşekkür ediyoruz.
Nasıl, kalemi nerede Özlem?
İşte ben de ondan ikili mi yazacağız biz? Beraber mi yazacağız bunu? Nasıl yazacağız?
Evet, kalemini bulmaya çalışıyoruz.
Vay, dur bir saniye ben buldum. Dur, kıracaksın şurada işte.
Nerede? Ben de buldum işte, orayı açmaya çalışıyorum.
Yo, burayı mı açacağız yoksa?
Evet, burada kalemi bulduk.
Vay. Şimdi arkadaşlar kalemini, bunu niye yapmışlar ben size hemen söylüyorum, açıklıyorum. Bunu ben buldum. Kalemimi artık kaybetmeyeceğim. Nasıl kaybetmeyeceğim? Çünkü bunu şu an yaptığım gibi gözüme takacağım ve gözümde duracak.
Evet.
Hep gözümde durursa kalemim kaybolmaz arkadaşlar. <laughs>
Bunu Şiran'a da takabiliriz. Şiran'a da takabiliriz Özlem.
Bakar mısın ya?
Özlem daha çok ürün var.
Tamam dur, sen elleme, ben şey yapıyorum.
Ben çok heyecanlıyım.
Bu ne Fatih? Bu anahtarlık mı? Açılıyor mu?
Aa!
Vay tat, bak ekranda gözükmemiş bak.
Değişik. Nasıl gözüküyor Özlem?
Bak şimdi bu Hello Kitty değil mi? Bizim tanıdığımız Hello Kitty mi?
Evet. Yani benim tanıdığım amca kızı Hello Kitty.
Oo, senin amcanın kızı Hello Kitty mi?
Değil.
Duymasın bence. Bence duymasın, çok kızar sana bak.
<laughs>
Şimdi uuu, dondurma.
Dondurma.
Benim ellerim kayıyor, krem sürdüm ya.
Ve getir Özlem. Bak şöyle.
Hayır, çekeceksin. Heh.
Evet.
Evet, çok güzel. Aa, mavi mi? Bir tane yazalım mı kenara?
Şuraya da yazma.
Şuraya yazacağım. Şuraya bir tane, şuraya arkasına yazacağım. Wow, turkuaz rengi kalem.
Evet.
Çok iyi yazamadım ama bakar mısınız? Turkuaz. Evet, dondurma kaleme de bayıldık.
Buna ben bakacağım Özlem. Ne olur bir, bir tane ben bak.
Sen şöyle ellerinle göstermezsen gözükmüyor. Bu ne?
Çünkü arka planda...
Bu padişah, bir de kraliçe kalemi.
Evet, bu kral kalem bence.
Çok hoş değil mi? Wow.
Wow, Özlem bir saniye bakayım bir. Ee, ponçi.
Kırmızı. Verir misin, yazacağım.
Kırmızı.
Dur bir dakika.
Değil mi? Yani daha şey olması gerekiyor Özlem.
Heh, yazdım. Çalıştı.
Evet.
Kalemi çalıştırdım.
Harika bir kalem.
Sonra burada yine bir kalem. Bu ne? Elmas.
Elmaslı kalem.
Woo, çok güzel kalemler ya. Teşekkür ediyoruz.
Evet, arka planda çok fazla renkli bir şey olduğu için odaklamada sıkıntı yaşıyoruz.
Bunların hepsi yeni gelmiş arkadaşlar. Bak. Şöyle yapalım o zaman. Hı.
Tamam, evet, daha güzel oldu.
Wow, yine bir unicorn kalem açılmamış.
Özlem Galatasaraylı sanki.
Yok, onu şey yapmışlar. Yanlış şey yapmışlar.
Yok yok, Galatasaraylı sanki Özlem.
Açılmamış. Hayır değil, Galatasaray değil.
Evet.
Donut.
Donut.
Bak şunu şöyle giyesim geldi. <laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs>
Bak kalem daha açılmamış ucu. Bu da benim. Kalemlerin hepsi benim. Verir misin Fatih?
Nasıl senin Özlem?
Purple Happy Day. Bak. Benekli kalem en sevdiklerimden.
Özlem, bu kalemler gerçekten şair olunur bu kalemlerle Özlem.
Fatih sen hiç ellemez misin? Sen istersen videodan git Fatih.
Yazar olunur.
Bak Polar Bear. Bak çok güzel ayıcık var. Ay.
Bir dakika bir dakika, yakından bir gösterebilir miyim onu bir? Bakın arkadaşlar.
<laughs> Bakabilirsin hocam, niye?
Bakabilir miyim Fatih? Burada.
Uçluymuş bu.
Aa! Yes! Bak.
Yes. Bu ne oluyor Özlem yes?
Çok güzel. Uçlu ka- Aa, uçlu kalemim oldu, yaşasın.
Özlem.
Wow!
Şaka gibi.
Ya en güzeli en sona kalmış. Çok güzelsin sen. Bakar mısın? Bu kesin benim olacak. Kimseye bunu asla vermem. Şuraya bakar mısın?
Dur yakınlaştır, yakınlaştır. Ha ya böyle bir kalem olabilir mi Özlem?
Bak karıştırıyorum, renkleri karışmıyor ama.
Ders bir şey söyleyeyim mi? Ders dinlenmez ki bununla. Yani ben bu kaleme bakmaktan dersi dinleyemem yani.
Wow, bak.
O kadar güzel.
Sen zaten normalde bir ders dinlememe mailin var senin Fatih.
Yok Özlem, gerçekten yok.
Şimdi böyle şeyler söyleme, almayacak aileleri çocuklarına kalem senin yüzünden.
Olur mu canım, alınmaz mı bu kalem?
Ben bu kalemle daha motive ders dinlerim arkadaşlar.
<laughs> Evet, bir unicorn kalem daha.
Ya yine turkuaz.
Özlem.
Aa bak ne yazıyor.
Işıklı kalem. Dur ben açacağım.
Ya çok tatlısın sen.
Wow. Mükemmel ürünler bunlar.
Bak.
Pembe çarşım. Gerçekten.
Kapat.
Kapattım.
Aç.
Açtım.
Oo bak.
Bakın ne güzel. Akşam ders çalışırken
Ya yanan unicornum oldu, yaşasın.
Özlem.
Bak bunu da ucunu şöyle çıkarıyorum. Bunlar hep uç.
Evet. Özlem senin olmadı o.
Çok bayılıyorum. Fatih benim bir yeni eşya takıntım var biliyorsun değil mi? Bak mesela şunu şurada görmezsem bu kalemi istemem, satın almam ben. Biliyorsun değil mi? Benim öyle takıntılarım var.
Evet, Özlem ablanız ayakkabı alır, kutusunu ister.
Yani mesela aynen sıfır kutuda olacak. İlla alacağım şeyler.
Özlem bunu ben açayım. Bu bizim bildiğimiz multivitamini.
Tamam onu sen ya, onu ben biliyorum zaten. <laughs> Bütün çantalarımda bundan var, multivitamin.
Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz vitamin palben. Balben.
Palben.
Balpen.
Yeni kalem üretti Fatih abiniz, Palben. Evet bu da evimizin anahtarı arkadaşlar. Sizinle paylaşıyoruz. Evimizi bulursanız bu anahtarla kapımızı açabilirsiniz.
Bakayım gerçekten ya çok mükemmel bir şey.
Yuhuu! Ya yine en sevdiklerimden bak.
Baktım Özlem.
Karpuzlu.
Harika ürünler bunlar gerçekten yani.
Karpuzlu kalemler. Çok beğendim hepsini Fatih.
Evet, bir unicorn slim slim silgi silgi.
Silim. Silim değil. Silgi. Woo! Tamam çok güzel.
Bir saniye Özlem bakın.
Fatih şimdi mükemmel bir şey göstereceğim.
Yavrusu çok güzelmiş ama pembe pembe.
Fatih bak ne yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Bizim zamanımızda yoktu, bu yeni mi çıkmış?
Vardır Özlem. Yani bizim zamanımızda.
Hayır bak bu ne biliyor musun? Bak kurşun kalemin basmalısı.
Wow, çok enteresan.
Yüksek mantıklı.
Yüksek mantıklı, yani çok yüksek mantıklı.
Aşırı.
Bu ne?
Ya onları en son ben gösterecektim.
Ya bunlar bunlar Şila'nın kesinlikle Özlem.
Bak Şila'nın böyle çiçekli tokaları. Bak.
Özlem benimkini de odaklasın.
Kızımın sırma saçlarına takacağım bunları.
Sırma saçlarını mı?
Evet.
Çok mu sırma?
Evet. Lülük lülük saçları var benim kızımın.
Al Özlem. Palmiyesine takarsın.
Palmiyesine. Bak sticker notlar. Stick note.
Bu notları
Lovely şeyli. Bunun adı neydi? Ee, buna ne diyorlar ya?
neydi?
Baston şey şeker.
Baston.
Baston şeker.
Baston şekerli.
Yıldızlı kalpli. Çok güzeller. Point marker.
Yani zaten
Ve Valla gerçekten Pembe Çarşı'ma sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu gelen yeni ürünlerin ciddi söylüyorum ama hepsi harika. Ve bu plannerlara bayılıyorum arkadaşlar.
Ben de bayılıyorum Özlem.
Gerçekten Pembe Çarşı'ma son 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 sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel ürünler arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Siz de zaten görüyorsunuz ve ben biliyorum siz bu ürünleri çok seviyorsunuz.
Ben ben, ben favorimi seçiyorum.
Ama şunu da itiraf etmeliyim ki bunları sevmekte çok haklısınız. Çünkü ben yani otuz yaşına geldim. Hala daha şu ürünler beni inanılmaz mutlu ediyor. Yani çok basit ufak tefek şeyler olabilir ama ben zaten küçük şeylerle mutlu oluyorum Fatih, biliyorsun.
Evet. Özlem.
Yani mesela ben senden bana B M W araba al demiyorum. Ama git Pembe Çarşım'dan bunlardan al bana.
<laughs> Tamam alacağım. Söz veriyorum bir günde ben sana kutu yapacağım Pembe Çarşım'dan Özlem.
Hiç yapmıyorsun. Hiç yapmadın.
Söz veriyorum yapacağım. Ama sen de bana yapacaksın.
Söz ver.
Sen de bana yapacaksın.
Hayır, ben sana niye yapıyorum? Bak yine karşılık bekliyorsun.
Ama ben de küçük şeylerden mutlu oluyorum.
Hayır, sen olmuyorsun. Sen bana Pembe Çarşı'dan kutu yapar mısın?
E, Özlem. Tamam söz veriyorum yapacağım.
Bak seni o zaman çok seveceğim, söz veriyorum.
Tamam söz veriyorum yapacağım. Bir dakika ben favorimi seçiyorum. Bu benim favorim arkadaşlar.
Ya ama benim bir sürü favorim var.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu da favorim.
E, bu, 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 ya bu mu bu o mu şimdi? Bir saniye kararsız kaldım. Bir dakika. Unicorn silgiler de çok güzel şimdi. Arada kaldım ama bak ben hayır ya. Ya bak açık söyleyeyim bir saniye.
<laughs> Hepsi. <laughs> Seçemiyoruz.
Tamam ama bu da çok, hepsi çok güzel de bak. Ee, galiba şu üçlüden ben çok ara...
Tamam bu üçlü.
Ya varsa başkaları söyleyin arkadaşlar. Zaten hepsinin ismi belli. Aşağıya favori ürününüzü yazın. Çok merak ediyorum. Bu üçünü de ankete koyalım mı? Çok merak ettim.
Tamam hangisini?
Sen şu an hangisini seçtin? Ben seçemiyorum.
Ya ben bunu seçtim. Bu gerçekten
Ya ben de şunla şun ışıklı da çok güzel.
ışıklı da harika. Hepsi harika. Ama ben bunu seçtim.
Ya arada kaldım. Arkadaşlar siz seçebiliyor musunuz? Bakalım. Seçebiliyorsanız anketten üçünün arasında bir seçim yap. Ya da anket koymayalım ya. Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
İstediğinizi seçebilirsiniz çünkü illa bu üçünü değil. Hepinizi çok seviyoruz.
Pembe Çarşı'ma çok teşekkür ediyoruz burada.
Hoşçakalın.